Herkese merhaba, ben Büşra. Bugün Ben ve Kitaplar adındaki sorucevap etkinliğine ben de katıldım. Bu etkinliği sevgili Elif Beğenmiş arkadaşım başlatmış. Toplamda yirmi tane sorudan oluşuyor. Bu etkinliğe beni davet eden Cansu'ya çok teşekkür ederim. Düşündüğü için çok mutlu oldum. Onun da hesabını aşağıya ekleyeceğim zaten. Açıklama kısmında onun da videosunu bulabilirsiniz. YouTube hesabı kaçıncı sayfa olarak geçiyor. Şimdi yirmi tane soruya cevap verme zamanı. Ben deftere yazdım ve bu arada e, kitapları yana ekleyeceğim. Çünkü tek tek çıkarmak oldukça zor olacağı için görsellerini yan tarafa ekleyeceğim. Oradan dilediğiniz kitaba bakabilirsiniz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soru, hatırlayabildiğin kadarıyla ilk okuduğun kitap hangisi? Benim hatırlayabildiğim kadarıyla ilk okuduğum kitap Kerime Nadir'den Hıçkırık kitabıydı. Şu an çok fazla hatırlamasam da kitap hala elimde mevcut. Hatta dediğim gibi buraya görselini eklerim. Oradan yine bakabilirsiniz. Bir ara böyle dizisi de çıkmıştı ama onu izlemedim tabii ki. Bir diğer hatırladığım kadarıyla beni etkileyen ve çok kalın olan bir kitap Meral Kır'ın Aylardan Aşk kitabı. Bu seri olarak devam ediyor aslında ama ben sadece ilk kitabı okumuştum. Ve hoşuma da gitmişti, yani kalın olmasına rağmen beni yormamıştı. Beğendiğimi hatırlıyorum. Tabii konusunu da hatırlıyorum o kitabın. İkinci soruya geçmek istiyorum. Seni en çok etkileyen seri kitaplar. Ben e, fark ettim ki bu soruyla beraber ben seri kitap çok fazla okumuyorum. Genelde tek kitap okuyorum. Yani onu fark ettim. Ama seri olarak son zamanlarda bir, bir kitabını okudum. Maxim Gorki'den Çocukluğum kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Onun seri olduğunu biliyorum. Hatta elimde Ekmeğimi Kazanırken ve Benim Üniversitelerim adına devam kitapları da mevcut. E, seri olarak bu kitapları size söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi daha güzel seriler elbette vardır. Mesela Harry Potter serisi. E, bilmiyorum, daha bu tarz çok güzel seriler de vardır ama ben henüz o kitapları okumadığım için e, bir şey söyleyemeyeceğim. Bu arada ben soruları aşağı kısma yazacağım. Açıklama kısmına. Siz de cevap verirseniz benimle birlikte aşağıda yorumlarda buluşalım. Gerçekten sizin de cevaplarınızı oldukça merak ediyorum ve heyecanlıyım. Çünkü çok güzel kitap önerileri çıkacak bu videolar sayesinde. Üçüncü soruya geçiyorum. Türk edebiyatında ve dünya edebiyatında seni etkileyen ilk üç kitap. E, aklıma geldiği kadarıyla söylemek istiyorum. Son okuduklarımdan hatta örnek vermem gerekirse Türk edebiyatından Fatma Aliye'nin kitapları. Özellikle Levhai Hayat Hayattan Sahneler kitabını çok beğenmiştim. Daha sonrasında Refet kitabını okumuştum. Yine onu da çok beğenmiştim. Yani yazarı genel olarak beğendim ben. Devam edeceğim. Yazarı çok sevdim. Hatta size de tavsiye ederim. Okuyabilirsiniz. Bir diğeri Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabı beni oldukça etkileyen kitaplar arasında. Ve son okuduğum Orhan Kemal'den yetmiş ikinci Koğuş kitabı. Yine bunu da size tavsiye ederim. Bu dediğim kitapları yine buraya görselini ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ve bir kitap daha önermek istiyorum. Yine son okuduklarımdan. Feride Çiçekoğlu'ndan Uçurtmayı Vurmasınlar kitabı. Yine o da oldukça etkilemişti beni ve filmi de varmış. Henüz filmini izlemedim ama en kısa zamanda izlemeyi düşünüyorum.
Türk edebiyatından etkilendiğim kitaplar ise Jack London'ın Martin Eden kitabı. Hala benim favorilerimde ve asla değişmedi. Yeri böyle birinci resmen. Onun üzerine kitap asla okumadım. O kadar çok etkilendiğim bir kitap. Bir diğeri Oscar Wilde'den Dorian Gray'in Portresi. Yine oradaki karakterler de böyle bayağı başarılıydı ve yazarın ilk romanı olmasına rağmen oldukça iyiydi diye düşünüyorum. Hatta okumadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğeri, bir diğeri ise Unamuno'dan, Unamuno'dan Sis kitabı. Yine çok fazla bilinen bir kitap değil ama ben okuduğumda çok sevmiştim ve sonunda gerçekten şaşırmıştım. Hiç öyle bir kitap okumamıştım ben. O yüzden onu da tavsiye ederim. Bir diğer sorum, dördüncü soru. Kitap okuma alışkanlığı olmasa dahi herkesin severek okuyacağını düşündüğün üç kitap. Buna birinci olarak George Orwell'dan bir hayvan çiftliğini önermek istiyorum. Gerçekten bence o kitabı okuyan herkes sever diye düşünüyorum ve konusu itibariyle herkesin hayatına uyarlayabileceği kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar böyle masalsı bir anlatıma sahip olsa da bence sevilen kitaplar arasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü sevmeyeni de asla görmedim. Bir diğeri Livaneli'den Son Ada kitabı. Yine çok severek okuduğum ve böyle çok basit yazılmış ama gerçekten düşündürücü yazdığını düşünüyorum. Bir de biraz da distopya ögeleri olduğu için bence okuyan kişi sevecektir diye düşünüyorum. Bir diğeri ise John Steinbeck'ten Fareler ve İnsanlar. Yine onun da herkese hitap ettiğini düşünüyorum ve oldukça kolay okunuyor. Bu üç kitabı söyleyebilirim. Beşinci sorumuz. Herkese tavsiye edebileceğin en sevdiğin üç hikaye kitabı. Hikaye mi öykü mü çok emin olamadım ama bu kitapları size önermek isterim. Birincisi Oscar Wilde'den Mutlu Prens. Gerçekten öyküler oldukça, hikayeleri oldukça iyiydi. Yani ben çok sevmiştim. Zaten yazarı genel olarak çok seviyorum. Bir diğeri İnsan Neyle Yaşar Tolstoy'dan, yine oradaki hikayeler de oldukça etkileyiciydi. Ve son olarak da Erendiz Atasü'den Kadınlarda Vardır kitabı. Yine bu çok fazla bilinen bir kitap değil. Yine buraya görselini ekleyeceğim. Ee, okursanız gerçekten etkilenebileceğinizi düşünüyorum. Normalde böyle hikayelerden, öykülerden ben böyle kolay kolay etkilenmem, ağlamam ama o hikayeler bana bir şekilde dokunmuştu. Bilmiyorum, çok etkilenmiştim. Kadınlar üzerine o hikayelerde böyle sekiz kadının hayat hikayesinden oluşan hikayelerdi. Bence sevebilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca hiç öykü kitabı okumadıysanız yine o kitabı tavsiye ederim. Altıncı soru. Kitap okurken müzik dinlemek mi? Kitap okurken sessizlik mi? E, genel olarak ben sessizliği tercih ederim ama bazen bazı müziklerde kitap okumak çok keyifli oluyor. Mesela ben başucumda müzik kitabı vardı. Onu bir müzikle okudum. Müziği duyduğum anda o kitap aklıma geliyor. Yani böyle güzel müzikler olduğu zaman benim hoşuma gidiyor. Hatta o müziği aşağıya ekleyeyim. E, buralara yazarım. Oradan bakabilirsiniz yine de dinlemek isterseniz. Çünkü kitap okurken o müziği dinlemek oldukça beni etkilemişti.
Yani genel olarak ortadayım yani bazen sessizlik, çok ağır kitaplar okuyorsam sessizlik ama böyle çok hızlı okunduğunu düşündüğüm kitaplar olursa ya da böyle romantik kitaplar olursa müzik dinlemeyi tercih ederim. Kurgu dışı mı, kurgu kitap mı? Ben kurgu dışı kitap okuyamıyorum. Yani bilmiyorum. Aslında okusam iyi olur ama maalesef kurgu dışı kitap okuyamıyorum. Ben konusu olması gerekiyor. Yani beni sürüklemesi gerekiyor. Roman olması gerekiyor. Bilmiyorum. Yani o yüzden kurgu dışı okuyamıyorum. Sekizinci soru. Okurken satırları çizmek, hatta kitabın üzerine not almak mı, çizmeye kıyamamak mı? Ee, önce ben okumaya ilk başladığım zamanlarda böyle kitabı çok önemserdim. Altını falan çizemezdim. Hatta o zamanlar bir tane defter edinmiştim. Hatta hala defterim yanımda mevcut. Alıntılarımı o deftere yazıyordum. Hatta hangi kitabın kaçıncı sayfası olduğuna dair kadar böyle bu şekilde ince ayrıntılarına kadar yazıyordum o deftere. Ama baktım ki çok zor oluyor. Çünkü bazı kitaplarda o kadar çok böyle altını çizdiğim yer oluyor ki deftere sığdıramamaya başladım ve zaman kaybı olarak düşündüm. Her ne kadar yazmayı çok sevsem de yani bazen olmuyordu. Bazı yerler kitapta kalıyordu ama altını da çizemiyordum. Sonra post-it yapıştırmaya başladım. Zamanla post-itten de sıkıldım ve dedim ki yani bu kitaplar benim ve benim kitaplığımda, yani benim ve altını çizmek istiyorum yani. Sonra altını çizmeye başladım. Önce kurşun kalemle çizmeye başladım derken keçeli kalemlerle çizmeye başladım. Yani sevdiğim kitaplar ve çocuğuma kalsın dediğim kitapların altını çiziyorum hunharca. Ama kırıştırma falan yapmam, yani kitabın kenarını falan kıvırmam, sadece çizerim. Çünkü zaten o kitap benim ve çocuğuma kalsın istiyorum. İleride yarın öbür gün okumak istediği zaman benim altını çizdiğim yerleri görsün isterim. O yüzden altını çiziyorum, kıyıyorum yani açıkçası. Bir diğer soru, en çok hediye ettiğin kitap. En çok hediye ettiğim kitap, İki Kere Yaşamak kitabını hediye etmiştim. Bir kere, bir iki kere de satranç kitabını hediye etmiştim diye hatırlıyorum. Yani bu zaman zaman değişiyor. Yani kişinin hangi türü sevdiğine göre değişiyor. Ben kitap hediye edeceksem zaten hediye edeceğim insanın az çok neler okuduğuna bakarak hediye ederim. Yani çok sevdiğim kitabı hediye ettiğim zaman bazen beğenilmiyor. Çünkü ben herkesin sevdiği kitabı sevmiyorum ya da benim sevdiğim kitabı herkes sevmiyor. O yüzden kişinin durumuna göre değişir hediye edeceğim kitaplar. Yani o anki psikolojime göre de değişir açıkçası. Çok etkilendiğim bir kitabı da hediye etmek isterim ama dediğim gibi karşı taraf belki beğenmeyebilir. O yüzden karışık yani. Ama en son hediye ettiğim kitaplar satranç ve yaşamak kitaplarıydı. Bir diğer sorum. Okumaktan en çok keyif aldığın tür fantastik, bilim kurgu, hikaye, mektup. Benim okumaktan en çok keyif aldığım tür roman. Yani hatta psikolojik gerilim kitaplarını oldukça severim. Her ne kadar çok fazla okumasam da gerçekten böyle sonları dehşete düşürüyor ya, çok hoşuma gidiyor. Yani böyle asla tahmin edemiyorsunuz. Film izler gibi kitap okuyorsunuz ya. O kitapları gerçekten çok severim. Ama bilim kurgu, fantastik okumadım bu zamana kadar. Belki birkaç tane okumuşumdur ama hatırlamıyorum. Bir diğer sorum, varsa kitaplarla ilgili küçük bir anım.
Hatırladığım kadarıyla çok fazla bir anım yok ama şöyle bir anım var diyebilirim. Yani bir gün biz ailece bayram gezmesine gidiyorduk. Yani böyle adalara gitmek istedik. Büyük adayı bilirsiniz belki. Aile, ailemle birlikte gitmek istedik. O kadar kalabalıktı ki vapur, anlatamam size. Yani yer yoktu resmen. Tabii ki bu pandemiden çok önce oluyor. Yani geçen sene değil de ondan önceki sene falan olması lazım. Neyse e, vapur çok kalabalık dediğim gibi. Karşımda bir tane adam oturuyordu. Böyle bayağı yaşı vardı. Bir elli altmış belki vardır. Bir tane böyle sırt çantası vardı ve elinde bir kitap vardı. Hiç çevresiyle ilgilenmiyordu. O kadar sese rağmen asla çevresiyle ilgilenmiyordu. Sadece kitabını okuyordu. Kitabın adı da Unamuno'dan Sis kitabıydı. Ben o kitabı gördüm ve hemen ertesi gün eve geldiğim gibi konusuna baktım ve çok etkilendim. Hemen kitap sipariş verdim ve okudum, çok beğendim. Yani böyle bir küçük bir anım var. Direkt aklıma bu geldi. Yani o, onu da görmeseydim kitaptan asla haberdar olamazdım. Bir de öyle okuyordu ki hani o kadar ses, o kadar şey, çok odaklanmıştı. Dedim ki yani ne anlatabilir ki bu kitap bu kadar hevesle okuyor. Ben de dediğim gibi o kitabı almıştım. Böyle bir küçük bir anımdı. Aslında çok da kayda, kayda değer değil ama yine de anlatmak istedim. on ikinci sorumuz. Bu dönem dönem değişebilir ama şu anki başucu kitabın hangisi? Benim asla değişmiyor bu zamana kadar okuduğumdan beri Martin Eden kitabı. Gerçekten hayatımın kitabı diyebilirim. Yani herkese öneriyorum. Herkese, yani kalın olmasına asla bakmayın. O kitabı gördüğümde şey diyorum. Hani böyle içimden başarabilirsin diyorum. Yani imkansız hiçbir şey yoktur diyorum. Sadece istemen yeterlidir diyorum. Ve hiç kimse senden üstün değildir diyorum. O kitabı okuduktan sonra ve o kitabı gördükten sonra pes etmemeyi öğrendim diyebilirim. O yüzden benim başucu kitaplarımdan ve kesinlikle okuyun ya. Hatta yazara direkt o kitapla başlayın. Ben öyle yaptım. En iyi kitabı bence oydu. Zaten az çok yazarı da tanımış oluyorsunuz o kitapla birlikte. Bence çok güzel bir kitaptı. Başucu kitaplarımdan biri hala, hala net. on üçüncü soruya geçiyoruz. Okurken zorlandığını hatırladığım bir kitap. E, biliyorum bazılarınız bana kızacak ama okurken zorlandığım Bülbülü Öldürmek kitabıydı. Direkt aklıma şu an o geldi. Aslında kolay okunabilir, evet. Ama bilmiyorum nedense ben o kitabı okurken oldukça zorlandım. Ama bitirdim sonunda da. Ve sonunu beğenmiştim kitabın. Ama dediğim gibi çok sıkılarak okumuştum. Bazı kitaplar herkese hitap etmiyor bence. E, o kitap da bana çok fazla hitap etmemişti diye düşünüyorum. Belki filmi de vardı galiba. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. İzlersem belki daha çok sevebilirim kitabı. Bir kitap daha söyleyeceğim size. Salman Rushdie diye okunuyor galiba yazarın adı. Ayaklarının Altındaki Toprak kitabı.
O elimde süründü. Ben e, mitoloji konulu kitapları asla okuyamayan biriyim ve hiç bilgim yok. O kitabı ne akla hizmet alıp okumaya başladım bilmiyorum. yüz altmış sayfa falan okudum ve o kadar okumama rağmen hiçbir şey anlamamıştım. O kitabı da yarım bırakmıştım ki zaten çok kalın bir kitaptı. Zaten biliyorsunuzdur az çok. Sanırım yazara da yanlış bir kitapla başlamış oldum. Tabii ki ileriki zamanlarda belki okuma fırsatı bulurum ama o kitapta da çok zorlanmıştım. on dördüncü soru. Okudukların arasında sana açlık ve yoksulluk duygusunu en yoğun hissettiren kitap. E, bu soruyla ilgili bir kitap var aslında. Açlık kitabı ama ben onu henüz okumadım ama yeni aldım. En kısa zamanda okumak isterim. Gerçekten insanları bu kadar etkileyen bir kitabı merak ettim. Ama şimdi okuduklarım arasında Gazap Üzümleri diyeceğim. Orada da gerçekten fakirliği sonuna kadar gördüm ve çok etkilendim. Oradaki insanların yaşama tutunması, e, hayatta kalma çabaları beni çok etkilemişti. Gazap Üzümleri buna bir örnek diyebilirim. Bir diğeri ise Fatma Aliye'den Refet kitabı. Yine açlık, yoksulluk orada da görebilirsiniz. Bir anne ile kızın yaşam mücadelesini okuyorsunuz. Bir kızın okuma sevdasını okuyorsunuz o kadar yokluğa rağmen. O da beni etkilemişti. Yani bu iki kitabı söylemek isterim bu soruyu, soru için. on beşinci soru. Modern edebiyat mı, klasik edebiyat mı? Aslında ben ikisinden de okuyorum ama en keyif aldığım sanırım klasik edebiyat. En sevdiğin şiir kitabı on altıncı sorumuz. Şiir kitabı okumuyorum arkadaşlar. Ee, hiç okumadım. Biliyorum eksik ama hiç okumadım. Gerçekten bana sevebileceğim şiir kitapları önerirseniz çok mutlu olurum. Çünkü e, şiir kitabı okumadım. Gerçekten okumadım. on yedinci soru. En sevdiğin tarihi kitap. Buna da bir cevabım yok. Tarihi kitap da okumuyorum ben. Bilmiyorum. Yani henüz belki vakti gelmemiştir. Belki almadım. Bilmiyorum. O yüzden tarihi kitapta okumamışım. on sekizinci soru. En sevdiğin aşk kitabı. Buna ben Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabını söylemek istiyorum. Oradaki aşk çok güzeldi ya. Ben çok beğenmiştim. Zaten konusunu biliyorsunuzdur. Bir diğeri ise Başucumda Müzik, Kürşat Başar'ın yazmış olduğu bir kitap. Yine o kitap benim hayatımın kitabı ama imkansız aşkı anlatıyor. Yani yasak aşkı anlatıyor diyebilirim. Önyargıyla başlarsanız eğer kitabı zaten kesinlikle sevmezsiniz ama önyargıyla başlamazsınız, başlamazsanız da seversiniz. Çünkü o kitap, kitabı okurken de böyle ağlamıştım. Bir örnek daha vermek istiyorum ben. O da Bin Öpücük kitabı. Yine karakterlerin yaşı küçüktü. Belki büyük olsa daha çok severdim ama eğer karakterlerin yaşlarını büyük olarak okursanız yine o kitabı da sevebileceğinizi düşünüyorum. Konusu çok klişe olmasına rağmen gerçekten etkilemişti ve yine sonunda ağlamıştım. Çünkü güzel bir aşk hikayesiydi. Ben sevmiştim. Size de tavsiye ederim. Bir diğer soru on dokuz.
Bir kitabı sen yazmak isteseydin hangi kitabın yazarı olmak isterdin? Ben bu soruyu çok düşündüm. E, ve ben eğer kitap zaten yazmak isteseydim kesinlikle psikolojik gerilim kitapları yazmak isterdim. Gerçekten çok seviyorum. Okurken böyle izler gibi okuyorsunuz. Gerçekten çok etkiliyor beni. Bilmiyorum. Özellikle sonunu tahmin edemiyorum ya. Yani diyorum ki Allah'ım yazar nasıl yazmış, nasıl düşünmüş diyorum. Bu soruya cevabım Wulf Dorn'dan Oyunbaz kitabı. Yazardan okuduğum ilk kitaptı ve sonuna hayret içerisinde kaldım. Yani dedim ki sen bir sonu, yani sen nasıl bir sonu yazmışsın? Yani ben olsam ben de öyle <laughs> yazardım diye düşündüm. Ve son olarak yine son bir kitap okumuştum. Yine o da psikolojik gerilim kitabıydı. O da Gözlerin Ardında kitabı. Yine Netflix'te dizisi var, biliyorsunuzdur belki. Onun da sonunda çok etkilenmiştim. Onu da ben yazsaydım öyle yazardım diye düşünüyorum. Herkesi etkilerdi bence. Yani asla tahmin edilemeyen bir sondu bence. E, bu iki kitabı söylemek istiyorum. Yani ben yazsaydım psikolojik gerilim kitapları yazardım. Ve son sorumuz. En son okuduğun kitap. En son okuduğum kitap Franz Kafka'dan Babaya Mektup kitabı. Yine Kafka'yı ben seviyorum. Kitaplarını beğeniyorum. Ceza Sömürgesi'ni okumuştum. Daha önce Dönüşüm'ü okumuştum. E şimdi Babaya Mektub'u okudum ve gerçekten beğendim. Eğer yazarı, yazarı tanımak istiyorsanız babasıyla arasında geçen diyalogları kesinlikle okumalısınız. Çünkü yazar gerçekten babasından çok fazla etkilenmiş. O mektuplar gerçekten çok güzeldi. Ben çok beğenmiştim. E, bu da bu kadardı. yirminci sorumuz da bu kadardı. Sorular çok güzel ve çok zorlayıcıydı. Ben çok beğendim soruları. Siz de benimle birlikte yanıtlarsanız çok memnun olurum. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Ben de bir arkadaşımı davet etmek istiyorum bu etkinliğin devamı için. Sevgili Ezgi Öztürk'ü davet etmek istiyorum. Böyleydi etkinlik videosu. Umarım beğenmişsinizdir. Severek beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.